Bir tokat atma hakkın olsa kime tokat atarsın?
Nasıl bir tokat bu, tatlı mı sert mi?
Böyle Osmanlı tokadı böyle bir...
İstediğin gibi yani şey yani.
Osmanlı Osmanlı böyle löps diye böyle.
Evet, ters tersinden şöyle şlop diye.
Reynmen'i atardım.
Reynmen'e.
Neden?
Reynmen bu arada benim ilkokuldan arkadaşım.
Sen 5 senedir YouTube'dasın. Biz bir senedir. Biz 2,5 milyon abone. Sen 4 bilmem ne.
Atakan Özyurt Enes Batur takipten çıkmış. Enes Batur bunu görmemiş. Magazin Tube'da bunu paylaş. Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Enes Batur, Atakan Özyurt, Mervan ve Reynmen'in kavgalarını sizlerle anlatacağım arkadaşlar. Evet, gündemde şu anda YouTuber savaşları var. Yani birbirine diss atan YouTuber'lar var. Hepsi birbirine diss attı, şarkılar yaptılar, böyle çok güzel yapmışlar. En sağlamı da yani buradan açıkçası Enes Batur'unki olmuş. Efsane geçirmiş herkese. Yani hiç acımamış adam, çok ciddi bir şekilde geçirmiş. Bugün fena bir şekilde kavga ettiler. Yani kavgaları tam bilmiyorum ben de. Konuya hemen böyle direkt geçeceğim. Fazla uzun da olabilir, bilmiyorum. Uzun da olmayabilir video, bilmiyorum. Video geçmeden önce sizden tek isteğim aşağıda bulunan kırmızı butona basıp, yani abone ol tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın. Sizden tek istediğim bunlar. Emeğimin karşılığını verirsiniz. YouTuber savaşları başladı dediğim gibi. Herkes birbirine diss şarkısı yapmaya başladı. Önüne gelen diss şarkısı yapıyor. Yani Orkun Işıtmak'tan tutun Mervan, Reynmen, Baturay hepsi, Mami. Yani Mami'ninki de sağlam olmuş, güzel olmuş o da. Yani Mami ile Enes Batur'unkini ben beğendim açıkçası. Reynmen'inki de bir güzel. Ama en sağlam dediğim gibi Enes Batur'unki olmuş. Şu an trendlerde hala bir numara, trendleri sallıyor. Yemin ediyorum yok böyle bir kalite. Tabi birazcık Logan Paul'a benzettiler başını. Logan Paul çakması falan dediler. Yok sen Logan Paul'u çalmışsın, yok şu. Yani Türkiye'yi geliştirmemeye bakıyorlar. Alabilir. Çalmamış sonuçta. Aynısını yapmaya bakmış. Logan Paul'unki dedim tam benzememiş. Yani Enes Batur neredeyse ondan daha iyi yapmış. İlk olarak Enes Batur'la Atakan Özyurt. Bir tane daha var bu arada, bunu unuttum. Berkcan Güven'le de Fatih Yasin atılmış. İlk önce Fatih Yasin Enes Batur'a atmış falan filan öyle. İlk olarak Atakan Özyurt Enes Batur'dan başlayalım. Atakan Özyurt diss şarkısını izleyip buna tepki göstermiş herhalde. Bayağı bir sinirlenmiş bu şarkıya. Ve Instagram'dan Enes Batur takipten çıkıyor. Magazin Tube'dan da gördüm bu arada. Magazin Tube Resul'a da selam olsun. 100K takipçi de gelmiş o da. Vallahi helal olsun oldu. 100K zor Instagram'da. Konuyu değiştirmeyelim. Konuya devam edelim. Atakan Özyurt Enes Batur takipten çıkmış. Enes Batur bunu görmemiş. Magazin Tube'da bunu paylaşıp işte Atakan Özyurt falan filan Enes Batur takipten çıktı. Enes Batur da bunu görmüş. Galiba Enes Batur da ondan yanlışlıkla çıkmış ama sonra geri takip etmiş. Şimdi de Enes Batur Atakan Özyurt'u takip etmiyor. Yani aralarında herhangi bir galiba kavga var. Şu anda zaten videosu çıkmıştır. Böyle geçiyordur. Siz de onu bir izleyin.
Yeah, let's go.
Evet, gördüğünüz gibi ne Atakan Özyurt ne Enes Batur takip ediyor. Aralarında kesin bir şey yaşandı. Yani durdururken takipten çıkmazlar birbirlerinden. Atakan Özyurt ya attığı disten etkilendi. Yani çok ağır girmiş sözlere. İzlemediyseniz zaten izlemediyseniz yani çoğunuz izlemiştir de çok efsane bir diss. Böyle böyle değil. Çok kaliteli. Çok fena yapmış vallahi, helal olsun. Atakan Özyurt dediğim gibi etkilenmiş olabilir. Takipten çıkmış. Normaldir bunlar yani. Çok ağır bir laflar bana deselerdi ben de arkadaş ilişkimi bozardım. Yani çok ağır laflar ama şaka amaçlı. Şaka amaçlı atıldığında herkes biliyor. Herhalde Atakan Özyurt bundan etkilenip takipten çıktı. Her şey olabilir, bilmiyorum. Evet, şimdi gelelim Mervan'la Reynmen'e. Mervan ile Reynmen'in böyle bir olayı var. Sokak Röportajları diye bir kanal var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Burada röportaj yapıyorlar işte. Soruyorlar kime tokat atmak istersin böyle Osmanlı tokatı sağlamına. Mervan da Reynmen cevabını biliyor. Hatta ben özetlemeyeyim, siz direkt video izleyin, görün orada. Hadi bakalım izleyin videoyu.
Bir tokat atma hakkın olsa kime tokat atarsın?
Nasıl bir tokat bu, tatlı mı sert mi?
Böyle Osmanlı tokadı böyle bir...
İstediğin gibi yani şey yani evet tersinden şöyle şlop diye.
Osmanlı Osmanlı böyle löps diye böyle.
Reynmen'i atardım.
Reynmen'e.
Neden?
Reynmen bu arada benim ilkokuldan arkadaşım.
Öyle mi?
Yakındık bir zamanlar, çok yakındık.
E ne yaptı sana?
Abi son zamanlarda hoşuma gitmeyen hareketler yapıyor. <laughs>
Senin özelinde mi genel mi?
Genel olarak.
Ha, genel olarak.
Ben sevmiyorum öyle hareketleri. Böyle bir videosu çok izlenip de kendini patron görmeler hiç hoşuma gitmeyen şeyler.
Diss! Diss geldi.
Dan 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 dan.
Mervan'dan diss.
<laughs>
Rain Man'e tokat atardım.
Mervan'dan diss. Reynmen'e tokat atardım diss'i geldi. Peki.
Yusuf alınmaca gücenmece yok. Düşüncelerimi paylaşıyorum. <laughs>
Evet abi, dürüstçe söylüyor çocuk sonuçta.
Yüzüne de söylerdim yani.
Ha.
Zaten yüzüne söylemeyeceğim şey arkandan da söylemem. <laughs>
Kardeşim benim.
Evet, şu anda izlediniz. Görüyorsunuz ki böyle bir tepki vermiş. Yani alınma filan diyor. Sana tokat atardım diyor. Yani haklı. 30 milyon izlenmiş videosu. 30 milyon az bir rakam değil yani. 30 milyon izleyince havalara girdi, triplere girdi ve 400 bin 500 bin abone arttı neredeyse. Enes Batur'un disse dediği gibi. Bunlar birbirinden takipten çıkmış herhalde. Mervan'la da Reynmen kavga etmiş. Vallahi YouTube karışık şu anda. YouTube savaşları başladı herhalde. Tam ben de bilmiyorum. Ortam karışık. Yani hayırlısı diyelim. Bu arada ben de diss şarkısı yapabilirim. Ufak YouTuber'lara böyle diss atabilirim. İzin alacağım tabii hepsinden. Böyle kargaşa yapmam ben. Şimdi de Fatih aslında Berkcan Güven var. Ben direkt anlatmayacağım. Ben özet geçeceğim. Fatih aslında bir story atıyor işte. Yok sen 5 yıldır YouTube'tasın. Ben bir yıl oldu falan filan. Vine'da filandım ben. Berkcan Güven de tepki filan veriyor Fatih Yasin. Yani ben anlatmayayım. Siz direkt video izleyin. Bunun hakkında da bir tane video var kısa. Story'lere böyle video koymuşlar. Onları izleyin siz.
Sen 5 senedir YouTube'dasın. Biz 1 senedir. Biz 2,5 milyon abone. Sen 4 bilmem ne.
Bir şey diyeceğim Fatih Yasin Bey. Siz geçen hafta Enes Batur'la beraber böyle kışkırtma çekmediniz mi? Alay çekmediniz mi? Böyle yan yana kardeşlik, dostluk, sevgi, barış falan. Şimdi ne oldu? Yoksa bunlar aynı MC'ninizin oyunları mı?
Berkcan story'ni gördüm. Teşekkür ediyorum söylemiş olduklarından dolayı. Ama ben herkesle arkadaşım. Bizim ekibimiz herkesle arkadaş. Yani bize söylediği küçücük laflar bize dokunmaz ki. Yani sen de bana bir şeyler söyleyebilirsin artık Berkcan, hadi. İzin.
Fatih'cim, o zaman sana bir soru soruyorum. Sen Vine'da böyle daha yeni yeni ortaya çıkmışken seni ilk Revine'ladığımda nasıl geçti günün? Ha? Bunu da bir cevapla ya.
O gün yaklaşık bana bir 500 takipçi geldi. Teşekkür ederim. Ben seni rewindladığımda ortalama 20 bin daha gelmiştir. Ödeşmiş olduk.
<laughs> Ne alaka?
Evet, izlediniz. Böyle YouTube gene karıştı. Bilemiyorum ne olacak. Allah YouTube'un <laughs> sonunu hayır etsin. Ne diyeyim? Yani böyle bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Enes Batur, Atakan Özyurt, Mervan, Fatih Yasin, Berkcan Güven, bir de Reynmen'e ne olduğunu açıkladım. Yani yeni gelişmeler olursa sizlere aktarırım. Sizlere videolara çekerim. Atakan Özyurt, Enes Batur'a üzüldüm açıkçası. Atakan abiden öyle bir şey beklemezdim. Şaka amaçlı bir yapılmış bir disti bu. Neden üstüne alındı ki bu kadar? Bilemiyorum yani, saçma geldi bana. Mervan'la da Reynmen'i anlattık. Fatih Yasin'le de Berkcan Güven atışmış falan filan öyle. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Instagram'dan filan takip etmeyi unutmayın. Bu arada video fikriniz varsa, karışmaya yaptırtmak istediğiniz şakalar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Sizden tek istediğim dediğim gibi abone olup videoma like atmanız, bütün emeğimin karşılığını verirsiniz. Ben de diss şarkısı yapmamı isteyenler yapın yazsın şuraya, yazsın falan filan, oylama koyacağım. Ya filan yazsınlar. Ona göre yapabilirim. Yani belli değil, şu anda mikrofonum yok. Mikrofon alacağım ben de. Ona göre diss şarkısı yapacağım. İzin alarak tabi, böyle bozuşmayayım ben. Arkadaşlarımı kaybetmek istemem açıkçası. Bu devirde arkadaş zor bulunuyor. Evet. Çok çok uzattım biliyorum. Valla şimdi anama soranlar olmuştur. Neyse. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz. İnşallah barışırlar ya, ne diyeyim. Böyle kavga etmek olmaz. YouTube alemi burası. Alışmanız lazım. Çok tecrübeliyim de konuşuyorum ama. Hadi ben gittim.
Bir tokat atma hakkın olsa kime tokat atarsın?
Nasıl bir tokat bu, tatlı mı sert mi?
Böyle Osmanlı tokadı böyle.
İstediğin gibi yani şey yani evet, tersinden şöyle şlop diye.
Osmanlı Osmanlı böyle löps diye böyle.
Reynmen'i atardım.
Reynmen'e.
Neden?
Reynmen bu arada benim ilkokuldan arkadaşım.
Sen 5 senedir YouTube'dasın. Biz 1 senedir. Biz 2,5 milyon abone. Sen 4 bilmem ne.
Bir şey diyeceğim Fatih Yasin Bey. Siz geçen hafta Enes Batur'la beraber böyle kışkırtma çekmediniz mi? Alay çekmediniz mi? Böyle yan yana kardeşlik, dostluk, sevgi.
Yeah, let's go.